Herkese selam arkadaşlar. ceek V R'ı konuşacağız. Aptos A P T'yi konuşacağız. Özellikle de bugün Fed faiz açıklaması olacak. Fed faiz açıklamasının ardından yükselişler peşi sıra gelecek. Haberlerimiz var arkadaşlar. Dolu dolu bir video olacak. Sizlerden ricam yeni kurmuş olduğumuz bu kanalımıza izleyen herkesin abone olması, like atmasıdır. Ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar iyi. Piyasada şu anda altcoin'leri ciddiye alıp da videolarını çeken insan sayısı çok az. Özellikle ceek V R, Aptos A P T gibi diğer Shibarium e, ya da atıyorum BoneShipSwap gibi tokenları çeken insan sayısı çok az. Bizler bu kanalımızın kuruluş amacı olarak bu altcoin'lerin en doğru, en şeffaf haberlerini sizlere aktaracağız arkadaşlar. Sizden ricamız abone olmanız. U S D T mining ile ilgilenen arkadaşlar için çok küçük bir tanıtım. Ardından videomuz başlıyor. U S D T mining ile ilgilenen arkadaşlar için yeni açılmış bir site. Bizler de yatırımımızı yaptık. Günlük kazançlarımızı çekiyoruz arkadaşlar. Aşağı açıklamalarda ve yorumlarda detaylı inceleme videosu ve kayıt linki mevcut. İlgilenen arkadaşlar aşağı açıklamalardaki yorumlardaki linklere bakabilirler. Şöyle ki ceek V R tarafında sıfır nokta dokuz anlamı taşıyor arkadaşlar. Bizler için çok anlam taşıyan bir rakam. Çünkü bu noktada bir sıkışıklık gözlemleniyor son yedi sekiz gündür. Önemli olan husus şudur ki ceek V R tarafında bir sıfır silip yirmi otuz sentlere kadar çıkabiliriz. Fakat bunu söylememdeki amacım şudur. Bitcoin tarafında bugün Fed faiz açıklamasından sonra bir e, rally başlatma ihtimali. Bunu göz önünde bulunduruyoruz. Özellikle de Bitcoin'in yirmi sekiz bin iki yüz bandına kadar gelmesi şu anda ve high noktası olarak yirmi sekiz bin dört yüz otuz bandına gelmesi çok önemli. yirmi sekiz bin beş yüz direncini kıramadık fakat iğnemizi oraya atmıştık daha öncesinde bildiğiniz üzere. Şimdi bugünkü Fed faiz açıklamasından sonra Fed faiz arttırımına gitmemesi, para sıkılaştırmasını en azından bu ay için durdurması ki biz bu ay için değil, önümüzdeki üç dört aylık süreçte Fed'in para sıkılaştırmasını durdurmasını düşünüyoruz. Bu da şu anlama geliyor. Önümüzdeki Fed faiz art-, e, şeylerinde, toplantılarında da Fed'in faiz arttırımına gidemeyeceği yönünde. Çünkü şu anda Fed'in eli kolu bağlı arkadaşlar. A B D'deki kriz oldukça büyük. Bildiğiniz gibi yedi tane merkez bankası da A B D dolarının likiditesini arttırmak için şu anda para basıyor. Açıkçası piyasaya çok deli bir şekilde para girişi var ve bu paranın birçoğu, e, kripto camiasını da çok olumlu etkileyecek. Bitcoin şu anda başı çekiyor. Bildiğiniz gibi piyasayı domine ediyor. Bitcoin baskınlık grafiğine baktığımızda yüzde kırk beşin üstünde yüzde kırk yedi olduğunu görüyoruz. Bitcoin yüzde kırk beşin üstünde durduğu her dakikada altcoin'ler için çok ciddi hareketlilikler bekliyoruz. Ki Bitcoin için yirmi sekiz bin bandında soluklanması aslında altcoin'leri yavaştan, yavaştan da olsa bir hareketlenme, bir kıpırdama başladı. ceek V R tarafında arkadaşlar bizlerin beklentisi faiz arttırımıyla birlikte Bitcoin'in otuz bin bandına gelmesiyle birlikte açıkçası şu bir sıfırı artık silmemiz gerekiyor. Şuradaki sıfırı. Bu sıfırı silersek önümüz açık, yirmi otuz sentlere kadar ben ceek V R'ın yükseleceğini düşünüyorum.
Önümüzdeki üç dört aylık süreçte. Tabii ki de açıklamaların olumlu olması yönünde. Şu anda ceek V R volümünde de yirmi dört saatlik volümünde de hacminde de içeriye çok fazla insan topluyor. Beklenti büyük, beklenti büyük olduğu için de ceek V R'da açıkçası, e, umarım diyoruz şu bir sıfırı artık bu gece itibariyle sileriz. Öte yandan Aptos A P T'de de yine yüzde birlik bir artış söz konusu. Aptos A P T'nin yirmi, pardon, on iki, on iki buçuk dolarlara kadar gelmesiyle birlikte bir düşüş gözlemlenmişti. Ee, şimdi kısa vadede yatırım yapan arkadaşlar için sabırlı olmasından yanayım. Çünkü Bitcoin piyasayı domine ediyor dedik. Bitcoin'de deli gibi bir para birikti dedik. Ama altcoin yatırımcısı şunu söylüyor. Bitcoin neden yükseliyor da altcoin'lere bu yansımıyor? Arkadaşlar Bitcoin yükselecek ki altcoin'lere bu yansısın. Bu para Bitcoin'den altcoin'lere geçerse Bitcoin piyasa hakimiyetini elinde tutamaz. Bitcoin piyasa hakimiyetini elinde tutamazsa da krizi fırsata çeviremeyiz. Krizi fırsata çevirmek istiyorsak Bitcoin'deki paranın altcoin'lere geçmemesi gerekiyor. Ama bugün itibariyle inşallah, e, göreceğiz ki Fed faiz arttırımından sonra Bitcoin otuz bin bandına gelecek ve bu para artık altcoin'lere geçecek. Altcoin'lerde ciddi yükselişler gözlemlenecek. Özellikle de vadeli kaldıraçlı işlem yapan arkadaşlarım için söylüyorum. Stop noktalarınızı doğru yerlerde koyun. Stop noktalarınızı koymadan bilgisayar telefon başından ayrılmayın. Çok çok önemlidir arkadaşlar. Bir diğer haberimiz ise Yoyodex'in haberi. Analiste göre Bitcoin parabolik rallisinin üçüncü tabanını oluşturuyor. Haberimizin ka-, e, detaylarını inceleyelim. Kripto analisti Bitcoin parabolik rally zeminini hazırlamak için konsolidasyon döneminin ortasında duruyor dedi. Yeni bir videoda analist Kevin St-, e, Svenson takipçilerine B T C'nin yüzde yüzün üzerinde artmasından önce alıcı tabanı oluşturma sürecinde olabileceğini söyledi. Analist Bitcoin'in artık parabolik rally zemini hazırlamak için konsolidasyon döneminin ortasında olduğuna ina-, inanıyor. Svenson'a göre Bitcoin ikinci destek tabanı oluşturduktan sonra parabolik diyagrama takip ediyor. Geleneksel olarak parabolik varlık kısa bir süre içerisinde iki x rally başlatmadan önce üç destek tabanı oluşturur. Analist görünüm hakkında şunları söyledi. Bitcoin yıllık başında, yıl başında on beş bin beş yüz dolardan şu anda yirmi sekiz bin dolar noktasına geldi ve iki tane tabanını oluşturdu. Şu an üçüncü tabanı oluşturmak üzere ve üçüncü tabanı ise arkadaşlar otuz bin dolar seviyesi. otuz bin dolarda üçüncü parabolik tabanını oluşturduğunda iki x yani Bitcoin'de otuz bin çarpı iki altmış bin dolar seviyelerine kadar önümüz açık deniyor şu anda küreselde. Yani önemli olan Bitcoin'de parabolik tabanın üçüncüsünü oluşturabilmemiz için otuz bin dolar seviyesine gelmemiz. Küreselde buna inanan insan sayısı çok fazla. Önemli olan burada şudur. Ayrıca belirtmek gerekirse Real Wilson C E O'su Raoul Pal Bitcoin'in bu bir yıldan kısa süre içerisinde yaklaşık yüzde seksen artabileceğini öngörüyor. Pal, Bitcoin'in fiyatının kısmen açığa satış, e, sıkılaştığından elli bin dolara kadar çıkmasını bekliyor arkadaşlar. Şöyle ki bunu iki bin on üçte kıyaslıyorlar. iki bin on üçteki büyük yükseliş, dev yükseliş, artık nasıl isimlendiriyorsanız bu içinde bulunduğumuz durumda bununla kıyaslanıyor. Yani Bugün açıkçası F E D bizler için bir e, arkadaşlar dönüm noktası olabilir. F E D'in açıklamaları önemli. otuz bin dolar seviyesine gelirsek F E D e, açıklamalarının ardından altcoin'lerde ben yükseliş bekliyorum. Artık yatırımcısı olduğunuz altcoin hangisi ise Bitcoin'le doğru orantı yükselecektir bugünden itibaren diyorum. Tabii ki de bunlar benim düşüncelerim, herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da söyleyelim. Aşağı açıklamalarda ve yorumlardaki linkleri mutlaka inceleyin arkadaşlar. U S D Mining ile ilgili yeni açılan bir site. Ayrıca abone olun, lütfen abone olun. Çok önemli bizler için bu. Yorumlarda yorumunuzu belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.